Arkadaşlar böyle Beşiktaşlı videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın.
Abone olun abone. Suri Suri Suri.
Arkadaşlar e, yani böyle deyince atıyor musunuz da o yüzden dedim. Ama isterseniz. Hadi bay bay. Biraz sonra bir tane video gelecek. Onun sürpriz. Hadi bay bay.
Sürpriz Suri sürpriz.
Abi düzgün yere konuş ya.
Abi ben Arap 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 Suri Suri ben Arap Suri. Ben Suri'yim.
Arkadaşlar siz ona bakmayın. Bu kafayı bozdu biraz.
Abi ben Arap'ım ya. Ben Türk ama Türkiye cennet cennet. Türkiye cennet.
Bir dakika arkadaşlar şimdi size onu göster.
Abi ben Arap Arap Suri Suri Arap Suri. Hey çocuk çocuk çocuk. Burası Türkiye değil.
Onu çekme.
Burası Arap Suri Suri.
Abi onu onu çekme Ali. şu- Ali.
Ha Arap hey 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 çocuk çocuk. Arap değil mi burası? Burası Türkiye Türkiye cennet cennet. Türkiye cennet burası.
Abi mahallemizin bebesi.
Türkiye cennet. Vallahi var. Allah razı olsun. Ver abi ver ver ver. Allah razı olsun. Oo, bir sürü param oldu. Bir sürü param oldu. Ver abi ver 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 ver. Oo, Türkiye cennet. Çocuklar cennet. Cennet cennet. Ver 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 ver. Oha ver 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 ver.